Tahir Büyükakın birlikteliğimizi kıymetli katılımlarıyla an itibariyle onurlandırmıştır. Sayın Başkanımızı ağırlamaktan onur duymaktayız. Keyifli ve mutlu bir gün temenni ediyoruz tüm misafirlerimize. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Buyurunuz lütfen. Sayın Başkanım, hemen bulunduğunuz noktada sizleri ağırlamak görmek, mahalle sakinlerimizle selamlaştığımız tanıtım törenlerini gerçekleştiriyoruz. Proje o kadar büyük ki bir miktarını ancak bulunduğumuz noktadan görüyoruz. Şimdi projenin tamamını ziyaret edebilmemiz için bir kortej gerçekleştireceğiz. Selamlama korteji. Korteje katılacak olan misafirlerimizin selamlama konuşmalarından sonra yerlerini almalarını rica ediyoruz. Sayın Başkanım, evet, fotoğraflar da çekildi. Teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekleştiriyoruz. İlimize, ilçemize kazandıran Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ı şimdi kürsünüzde ağırlıyoruz. Sayın Başkanım.
Evet, çok kıymetli Körfez Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, ilçe başkanları, değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, kıymetli basın mensupları, her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere az önce Şener Başkan da ifade etti. Burada yapılan e, projenin hizmete alımını da geç yapıyoruz ama e, temel atma yapmadık. Değil mi? Temel atmaya vakit zaten bulamıyoruz. Açılış yapmaya da vakit bulamıyoruz. Ama böyle bir boşluk yakaladığımızda o arada gelip böyle bir gezelim istiyoruz. Çünkü maalesef sürekli olarak hiçbir şey yapılmadı, ne yapıldı ki algısı oluşturulmaya çalışılıyor. Ben ne yapıldığına dair birkaç şeyi de bu vesileyle paylaşayım. Az önce Şener Başkan ifade etti. Buraya kavşak diyoruz ama burası sadece kavşak değil. Burada mesela İSO'nun çok ciddi altyapı işleri oldu. Suyun tahliyesiyle ilgili çok ciddi istinat duvarları yapıldı. Ben inşaat safhasından biliyorum. Toplamda üç yüz altmış bir milyon liralık bir iş buradaki iş. İşin içinde altyapısından üst yapısına kadar dünya kadar başka iş de var. Şimdi böyle bir tane kavşak yaptık diyoruz ya, ben size onlarla ilgili şaşırtıcı bir rakam vereceğim. Kocaeli'de iki bin beş yılından bugüne kadar toplamda doksan dokuz tane kavşak yapılmış. Kocaeli'nin genelinde. Bu kavşak onlardan bir tanesi.
Bizim Büyükşehir Belediyesi olarak ilk projemiz kırk iki Evler tarafında İzmit merkezde İlk Adım Köprüsü diye bir köprüydü. Ben o zamanları hatırlıyorum, inanılmaz bir şey olmuştu. Yani çok güzel bir iş yapıldı falan diye. Şimdi o tür köprüleri biz, e, birçok yerde yapıyoruz. Ne temeli atılır, ne açılışı yapılır, arada kaynar gider. Bunları söylemiyorum. Bu kavşaklar doksan dokuz tane kavşak. Mesela, e, işte sanayinin oradaki K üç kavşağı gibi, Yahya Kaptan'daki K iki kavşağı gibi, bu kavşak gibi, işte Yenişehir'deki kavşaklar gibi büyük devasa kavşaklar. Bu doksan dokuz tane kavşağın on iki tanesini karayolları yapmış. Ve bu, bu kavşaklar karayollarının da sorumluluğu alanı üzerinde inşa edilen kavşaklar. Ee, seksen yedi tanesini, doksan dokuz kavşağın seksen yedi tanesini Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yapmış. otuz dört tanesi de doksan dokuz kavşağın otuz dört tanesi de son altı yılın içinde yapılmış. Nerede ne yapıldı deniyor. İşte bu bugün bu açtığımız kavşak o otuz dört kavşaktan bir tanesi. Başka şaşırtıcı rakamlar da vereceğim size. Şimdi mesela tramvay. Tramvay biliyorsunuz ilk yapıldığında yedi nokta dört kilometreydi. Sonra iki nokta iki kilometre uzatıldı. Ee, hastanenin olduğu bölgeye ne diyorduk? Bölgenin adını unuttum. Yok yok. Öbür tarafı söylüyorum. Ee, plaj yolu. Plaj yolunu iki nokta iki kilometre uzattık. Yine bu dönemde uzadı. Sonra sekiz yüz metre de E beşin üstünden geçtik. D yüzü geçtik. Toplamda üç kilometre orası uzatıldı. üç kilometre de şehir hastanesinin hattı yapıldı. altı kilometre yapıldı. Yani geçtiğimiz altı yılın içinde altı kilometre ilave tramvay hattı yapıldı. Daha önce yedi nokta dört kilometremiz vardı. Toplamda ne yaptı? on üç, üç, altı, yedi daha altı, yedi daha on üç eder. on üç eder, on üç nokta iki. on yedi şeyle beraber, Ali Kahya ile beraber. Ali Kahya inşaatı da şu anda devam ediyor. Bir daha söylüyorum, rakamları böyle söylüyoruz ama kaynıyor gidiyor. Bakın şimdi yedi nokta dört kilometre vardı. iki nokta iki kilometre ilave edildi plaj yoluna kadar. Plaj yolundan sonra E beşin üstünü geçtik. Uzunluğu kaç kilometre, kaç metre o köprünün? üç yüz küsür metre. Kim var raylı sistemlerden burada?
Kaç metreydi o köprü? Bilmiyorsunuz da. Evet. Akılda da kalmıyor. Ama iki yüz metrenin üzerinde bir köprü o. Bir sorun, düzeltelim orayı da. O, o kısım sekiz yüz metre toplamda. Ee, toplam üç kilometre orası uzatıldı. üç kilometre de e, İzmit merkezde e, kanal boyunun olduğu bölge, belki sizler bilmiyorsunuz ama Mehmet Ali Paşa tarafı, öyle söyleyeyim. O bölgeden üç kilometre yukarı doğru tramvay hattı uzatıldı. yedi nokta dört kilometreye altı kilometre ilave edildi. Şimdi diyorlar ki efendim onu Ulaştırma Bakanlığı'na yaptırdın. Sen yapmadın ki, onu niye anlatıyorsun? Bir, Ulaştırma Bakanlığı'na yaptırmış olsam bile bu zaten ayrıca bir başarı. Neden başarı? Ee, eskiden bu kent Türkiye'nin bütçesine çok fazla katkı veriyor, hak ettiğini almıyor falan diye her vesileyle eleştiriyordunuz. E şimdi buna teşekkür etmeniz lazım ama teşekkür etmiyorsunuz. Yani Ulaştırma Bakanlığı yapmış olsa bile teşekkür etmek lazım. Ama gerçek bu mu? Değil. Neden öyle değil? Çünkü Ulaştırma Bakanlığı yapıyor da Ulaştırma Bakanlığı onu bize yapıyor, sonra bizim bütçemizden kesiyor. Her ay o proje bittikten sonra bizim bütçemizden kesinti başlar. Şu ana kadar e, şehir hastanesi tramvay hattıyla ilgili her ay bizden zaman zaman yüz bin lira, yüz on milyon lira, zaman zaman yüz yirmi milyon lira olmak üzere her ay kesinti yapılıyor. Bugüne kadar, bugüne kadar bizden toplam dokuz yüz otuz milyon lira kesildi şehir hastanesinin tramvay hattı için. Toplamda şehir hastanesinin tramvay hattı bir nokta üç milyar lira mal olduğu bedel. Oraya beş tane ilave araç alındı. Bir tane araç yetmiş milyon lira. beş tane ilave araç alındı. O yetmiş milyon liralık beş aracı da ilave ettiğinizde ne yapıyor? beş kere yedi otuz beş, bir nokta üç de orası, bir yedi yüz, bir sekiz yüz civarında orası. Bu bizim bütçemizden kesilerek devam ediyor. Yani Ulaştırma Bakanlığı'na yaptırdık, evet, ve fakat o bizim büyükşehir bütçemizden kesilmeye başlandı hizmete alındığında. Şimdi metrolar da aynı şekilde. Mesela Gebze metrosunu Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Kuzey Metro'nun inşaatı başladı. Onu da Ulaştırma Bakanlığı yapıyor.
Ama devreye alındıktan sonra onun bedeli Kocaeli Büyükşehir'in bütçesinden kesilecek. Aslında burada ne yapmış oluyoruz? Biz bizim kaynaklarımıza kalsa çok daha uzun yıllar alacak olan bir projeyi erkene çekmiş oluyoruz. Bu böyle olmasa çok daha iyi aslında. Tamamını Ulaştırma Bakanlığı verse daha da güzel ama öyle olmuyor. Ulaştırma Bakanlığı yaptıktan sonra belediyenin kaynaklarından onlar tahsil ediliyor. Gebze'deki metro on beş buçuk kilometre. Aslında on beş nokta yedi kilometre. Gebze'deki metro inşallah çok yakın zamanda bitecek. Bu taraftaki metro şu anda birinci etabı ihaleye çıktığı haliyle yirmi altı kilometre. Yani toplam ne yaptı? kırk bir küsuratını saymıyorum. Plakaya da denk. Şöyle düşünün. Geçen beş yıl ve bu önümüzdeki beş yıl, yani toplam on yılda bu kentte Ulaştırma Bakanlığı tarafından kırk bir kilometre metro yapılmış olacak. Bunlar yapılıyor. Efendim bunu Ulaştırma Bakanlığı yaptı, sen niye bununla övünüyorsun deme, boş muhabbet. Çünkü bizim bütçemizden kesiliyor. Bakın rakamları veriyorum. Şehir Hastanesi'nin tramvay hattını Ulaştırma Bakanlığı yaptı. Ama bizim bütçemizden de kesinti başladı. Bugüne kadar da dokuz yüz otuz milyon lira kesildi. Dolayısıyla siz yapmadınız, Ulaştırma Bakanlığı yaptı gibi bir saçma eleştiriyi de yersiz buluyoruz. Bakın, kavşaklar konusunu az önce söyledim. Kocaeli'nin genelinde otuz dört tane yeni kavşak yapıldı. Toplam doksan dokuz tane kavşak var. iki bin beşten bu yana toplam doksan dokuz kavşak var. Geçtiğimiz altı yılda otuz dört tane yeni kavşak yapıldı. Onları da zannediyorum tek tek her birine gidip böyle programlar yapmak lazım ki ne yaptınız ki sorusuna cevap olsun. Mesela zamanında bu tramvayı söyledim geçtim yine. Aslında o kadar uzun konuşmak lazım ki. O tramvayla ilgili zamanında aman Allah'ım neler neler söylendi. Dendi ki ara kablolu tramvay getirdiniz buraya koydunuz, yapmadınız, yapamıyorsunuz, yapacağım dediniz, yapmıyorsunuz. İnşaat başladı, böyle inşaat mı yapılır? Bitti. Bu mu yaptığınız? Aynı şeyi teleferiğe yaptılar.
Ben çok iyi hatırlıyorum doksan dört, doksan dört seçimlerini. Seçim beyannamelerinde tramvay, İzmit'e yapılacak olan tramvay bir vaatti. Yapmadılar. Tamam. Yapmadılar. Teleferik, özür diliyorum. Tramvay da teleferik de birer vaatti. Teleferik Kocaeli'nin elli yıllık hayaliydi. Kartepe'ye teleferik götürme yılan hikayesine dönmüştü. Geçen dönemde yapıldı, bitti. Yapmıyorsunuz. Hani yapacaktınız diyorlardı. Yapmaya başladık, siz bunu bitiremezsiniz dediler. Bitirdik. Şimdi diyorlar ki vizyonunuz bu mu? E yapmadın diye soruyordun. Kepsler yapıyordunuz. Beni o e, teleferiye vagonlarına binmiş şekilde sosyal medyada paylaşıyordunuz. Bakın biz size bunu da yapmıyoruz. Genel başkanınıza yalan söyletiyorsunuz. Doğru bilgi de vermiyorsunuz. Cadde isimlerini falan verip orada gezsene diye bizim Cumhurbaşkanımıza laf söyletiyorsunuz. Orada gelin beraber bir gezelim bakalım. Siz ne kadar, kaç kilometre yol yürüyebileceksiniz? Bizim yaptığımız işleri kendimiz yaptık diye satıyorsunuz. Biz olmasaydık yapılmazdı diyorsunuz. Sorun efendiliğimiz mi? Sorun böyle sakin sakin anlatmamız mı? Ha, illa bağırmak mı gerekiyor? İlla böyle kırıcı, dökücü sözler mi söylemek gerekiyor? Ya insan biraz e, bunu söylerken ya ben bunu böyle diyorum ama ya günahtır, yazıktır ya demez mi? Bakın sayılar ortada. Kocaeli'nin tarihinde en çok raylı sistem yapılıyor, en çok. Belki de bundan sonraki hiçbir tarihte bu kadar yapılmayacak. İnsan teşekkür etmez mi? Bir metre metro mu yaptınız der mi? Bu metro şey mi? Ağaç mı dikiyoruz yani? Bu metro böyle bir şey mi? Bir tane ağaç dikmedin denecek gibi bir şey mi? Bir metre metro mu yaptın? Ya siz dönün bir kendi belediye başkanlarınıza bakın ya. Bir tane çivi çakmıyorsunuz ya. Sadece tabela asıyorsunuz. Yapılmış olan binaların tabelalarını değiştiriyorsunuz. Oraya bir şey diyemiyorsunuz. Ha? Dön İstanbul'a bir söylesene. Ankara'ya söylesene. Onlar kaç metre metro yapmış? Bir söylesene. İnşaatlar devam ediyor. Onlar bittiğinde ne diyeceksiniz? O zaman da başka bir şey söyleyecekler. O zaman da başka bir şey söyleyecekler. Başka yalanlar söylemeye devam edecekler. Bakın geçen dönemde yine geçtiğimiz altı yılda sekiz tane çiçek gibi böyle, canavar gibi sekiz tane kütüphane yaptık. Darıca'da Millet Bahçesi'nin içine yaptığımız kütüphane LEED sertifikası alan bir kütüphane, yeşil sertifika alan bir kütüphane ve Türkiye'de Türkiye'nin en güzel manzaralı ilk yeşil sertifikalı kütüphanesi. Kocaeli'yi İzmit'ten ibaret zannediyorlar ya. Sadece İzmit'te o yürüyüş yolunun etrafında yürüyorlar. Kocaeli'de başka hiçbir yerde bir şey yok. Burayı gezmediler ki. Şuraya bir bakın arkaya doğru ya. Burası kavşak diye açıyoruz şimdi burayı. Burası kavşak mı? Buna kavşak denir mi? Solaklar kavşağı. Yatırım bütçesi ne kadardı onun? beş yüz, üç yüz küsür. Solaklar kavşağı da aynı şekilde. Burası çok kötü, burası çok kötü. Yaptık. Bitti. Bunun üst geçidi eksik diyorlar. Şimdi üst geçit de yapıyoruz. Üst geçit de yapılıyor. Ve bu, bu sistemle yapılan en uzun mesafeli üst geçit. Başka, Kocaeli'de başka bir örneği yok. Aralığı ne kadar? kırk altı metre geçiş tabliyesi var. Şimdi onu yerleştirmek lazım değil mi inşaatı yaparken? Bu sefer de orada trafiği niye şimdi yapıyorsunuz da bir şehir efsanesi var bu şehirde. Okullar kapalıyken yapın. Ya kardeşim okullar iki ay kapalı. İki ayda ne yapılır? Bunların birçoğunun altyapısı var, üst yapısı var. Stat yolu. Ki kavşak deyip geçiyoruz değil mi? Mobesko'nun orada yan yollar var, alt tarafta, üst tarafta. Kilometrelerce yollar yapıldı. Kavşaklar yapıldı, menfezler yapıldı, su tahliye kanalları yapıldı. Ama ne yaptınız ki diyorlar. Değil mi? dört yüz otuz milyonda stat yolu. Bunların her birini önümüzdeki dönemde böyle açmaya devam edeceğiz. Bunlarla vakit kaybetmeyelim diyorduk ama baktım ki ne yapıldı ki bu şehirde? Bitmeyen projeler şehri vesaire deniyor. Kazandırılan yeşil alanlar, onları da sizi soğukta fazla bekletmeyeyim. Sadece şu kadar söyleyeyim. Mesela Gebze'deki Millet Bahçesi. altı yüz kırk dönüm askeri kışlaydı orası. Diyorlar ki burayı Millet Bahçesi yapın. Nasıl oldu biliyor musunuz? Arkadaki hikayeyi kimse bilmiyor ki. Oradaki altı yüz kırk dönüm yeri ve Derince Askeri Hastanesi'nin yüz kırk dönüm yeri alabilmek için TOKİ'den, Büyükşehir'e devredebilmek için bizim Sepetçi kısmında üç milyon metrekare alanı biz TOKİ'ye devrettik. Büyükşehir Belediyesi devretti. O yolla aldık. Başiskele'deki Seymen Kışlası'nı Milli Emlak başka birine vermesin diye Şimdi diyeceksiniz ki niye veriyor? E bu, bu ülkenin altı Şubat depreminde on bir tane şehri yerle bir oldu. Orayı ayağa kaldırmaya çalışıyor bu memleket. Oralarda binalar yapılıyor. TOKİ, TOKİ kaç tane? Şimdi konuştukça aklıma geliyor. Bakın diyorlar ya bu kentte kentsel dönüşümle ilgili hiçbir şey yapılmıyor. Aslında bu şehrin yedi tane noktasında yapılıyor. Mesela Körfez'deyiz diye söylüyorum. Barbaros Mahallesi doksan dokuz depreminden beri bekliyordu. Değil mi? Bitirdik elhamdülillah. Değil mi? beş yüz otuz dört tane konut var orada, yapıldı. Körfez'de Derince'nin arasına yapıldı. Nerede kaldı? Şu, şu tarafta. Şu arka tarafta kaldı hemen. Şu arka tarafta. Onlar bitti. İnşallah yerlerine yerleşecekler. TOKİ iki bin on dokuzdan bu yana bu kentte on bin beş yüz elli iki tane konut ihalesi yaptı. üç bin yedi yüz otuz dört tanesi de tamamlandı. Büyükşehir Belediyesi hiç yapmadı diyorlar. Ya gözünüze dursun be. sekiz yüz on beş tane de biz yaptık. Bitirdik ya.